Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videomla yine sizlerleyiz arkadaşlar. Sizlere Demet Özdemir'den yepyeni karelerle yine sizlerleyiz. Can Yaman ve Demet Özdemir'in yeni karelerini sizler için paylaşım etmek istiyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Her zaman yepyeni kareleriyle, yepyeni fotoğraflarıyla bizleri sevindirmeye çalışan Can Yaman ve Demet Özdemir çiftinin çok güzel karelerini sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım sizler de beğenip yorum yazarsınız. Ve Can Yaman ve Demet Özdemir'in birbirinden güzel yeni karelerini sizler de görürsünüz. Eğer takipte kalıp videolarımı izlerseniz sizlere yepyeni bir sürprizim olacak arkadaşlar. Günü günden Can Yaman'ın ve Demet Özdemir'in yeni karelerini sizler için paylaşacağım. Ve sizler için yeni video ve kareler üretmeye devam ediyorum. Yorum kısmında yorumlarınızı bekliyorum. Takipte kalmayı ve videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler. Hoşça kalın. Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar.